Evet gençler, şimdi zener diyodun regülatör olarak kullanılması uygulamasını yapacağız. Devrede yine bir trafomuz var, on iki voltluk. dört tane doğrultma kristal diyodumuz var. bir N dört bin yedi. iki tane bir K direncimiz var. Bir tane de zener diyodumuz var. Burada hemen diyotların anot katotlarını işaretleyelim. Sembolde çizgi katottu. Çizgiler katot. Diğer taraflarda anot, A harfi. Zener diyotta da çizgi katot. Alt taraf anot. Hemen yapıyı da çizelim. Şöyle yine dikdörtgen yapıda çizgi olan, işaret olan taraf katot. Diğer taraf anot. Şurada bakın zener diyotta siyah çizgi katot, diğer taraf anot. Şimdi hemen kuruluma başlayalım. Önce trafonun A B uçlarını atalım board'umuza. Şu en üst tarafı trafonun sekonderinin A ucu, alt tarafı da şurayı B ucu yapalım. Hemen şu diyotlardan başlayalım. Şu D dördün katodu ve D birin anodu A'ya gidiyormuş. İki tane kristal diyodu alalım. Çizgi katottu. Şu D dördü katodunu A'ya verdim. Diğer tarafını altta boş yere verdim. Katot A'ya gitti. Hemen D birin anodunu bir tane daha diyot alalım. D birin anodunu A'ya bağlayalım. Çizgi olmayan taraf. Onu da şuraya taktık. Bakın D dördün katoduyla D birin anodu A'ya gitti. Şimdi altta D üçün katodunu, D ikinin de anodunu B'ye verelim. Katot yani çizgi burada B'ye geldi. Bu D üç. Burada da D ikinin anodunu B'ye verelim. Burada verdik. Şimdi hemen şu birleşmeleri yapalım. D üç ile D dördün anodu birleşmiş. Şunları aldık. Şunu D dördü buraya taktım anodunu. D üçün anodunu da onunla aynı sıraya takıyorum. Evet. Şurada birleştirdim bakın. beş, altı, yedi numarada ikisinin anodunu birleştirdim. Şurada da D bir ile D ikiyi katotlarını birleştirelim. Burada D ikiyi katodunu, D birin katodunu yirmi bire takmışız. D ikinin katodunu da oraya takalım. Aynı sıraya.
Evet, burada da yirmi bir numarada da D bir ile D ikinin katodu birleşti. Şu anda şuradaki eşkenar üçgeni, eşkenar dörtgeni burada aynen yaptık. A'yı bağladık, B'yi bağladık. Şu iki birleşimleri yaptık. Şimdi şuradan devam edelim. Şu iki katot D bir ile D ikinin katodu C noktası R bir bir K'ya gitmiş. Şuradan yirmi bire bir tane bir K takalım. Diğer ucunu boş bir yere takalım bir K'nın. otuz numaraya taktık. Şu anda şuradan bağladık. yirmi bir numarada iki katot, D bir ile D ikinin katodu ve R birin bir K'nın bir ucu var şurada. Şu şurası R birin diğer ucu, bir K'nın diğer ucu D noktası. Oraya ne geliyormuş? Zener diyodu katodu. Zener diyodu aldık. Siyah katottu. Onu oraya bağladık. Katodu verdik zener diyodun. Bakalım zener diyodun anodu altta bu D dört ile D üçün anotlarının birleştiği hatta gitmiş. Hemen oradan bir zil teli alalım. Şu D dört ile D üçün birleştiği yere takalım. Şuraya taktık. D dört ile D üçün anodunun birleştiği yerden şuraya, şuradaki ayrı hatta bir zil teli attık. Burası artık bizim şuradaki hattımız oldu. Buradan buraya kadar bağladık. Biliyorsunuz şuralarda iletim yoktu. Bu hatla şuradaki hat burada kesiliyordu. Buradaki hat ayrı bir hattı. Şuradaki D üç ile D dördün anodunu buradaki uzun hatta attık. Şimdi şuradaki zener diyodun anodunu o hatta bağlayalım. Evet, buradan zener diyodun katodu bir K'da şurası. Anodu da alttaki D üç ile D dördün birleştiği hatta verdik. Şurası. Şimdi diğer bir K'yı takalım. Diğer bir K'nın üst ucu şu iki diyotla bir K'nın birleştiği yerde şu hatta otuz numarada. Bunu aldık. Alt ucu da yine demin zener diyodun anodunu bağladığımız şu sarıyla gönderdiğimiz hatta. Onu da buraya verelim. Evet, şu direnci de bağladık. Buradaki R iki bir K'yı da alt ucunu şu D üç ile D dördün anodunun birleştiği yere verdik. Üst ucunu da R bir ile katodun birleştiği yere verdik otuz numaraya. Devremiz bitmek üzere. Sadece artı ile eksinin çıkarılması kaldı. Kırmızı, kırmızı bir zil teliyle şu üç elemanın birleştiği katot, R birin ve R ikinin birleştiği şu otuz numaradan Sütundan bakın, burası artı besleme. Bir tane de siyah zil teli aldım. Bu da şu sarıyla gönderdiğimiz D üç ile D dördün anodunun, burada zener diyodun anodunun şuradaki bir R ikinin bir K'nın alt ucunun bağlı olduğu şu hatta devremizin eksi beslemesi şurası. Artı ve eksi çıkışlar. Evet. Zener diyodun regülatör olarak kullanılması devresinin kurulumu bu kadar.